Kamerayı farklı. Merhaba arkadaşlar. E, diğer ekran kaydında sorun var arkadaşlar. Bir dakika. Yeni gelen bug'u bilmiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar kavga ilk çekilişi kim kazandı o da. Ki Erke- kavga yok. Ne oldu? Arkadaşlar ilk problemi mi çıktı? Ne oldu? Ay ya abla ya pazartesi nöbetçiyim. Geçmiş olsun. Şimdi arkadaşlar ben bu şekilde de bu şekilde yayın yapmak istemiyorum. Diğer türlüyü de açamıyorum. Niye olmuyor bilmiyorum. Bir dakika. Ee, arkadaşlar yayını beğenebilir miyiz bir? Evet arkadaşlar ekran yok.
Sohbet edelim arkadaşlar. Çekiliş, e, çekiliş isteyen son uzun videomda çekiliş yapıyorum. O çekilişe katılabilirsiniz. Okul nasıl gidiyor? Ee, arkadaşlar mod yapmıyorum. Sana söyledik, Arya kavga sandı. Ne oldu? Şu yeni gelen kıyafet var ya, pembe olan Jenny dansı ile den geleni denemiyordum. O kombinle kulaklığı takmıyor. Ne yapsak da takılmıyor. Ha. Defne T V ablacığım, moderatör yapmıyorum lütfen. Arkadaşlar moderatörlük istemeyelim lütfen. Ee, arkadaşlar okulunuz nasıl gidiyor? De. Abla ilk dedim ben, sonraki ilk benim yazdı. Arya'da kavga var yazdı. Ne, bir dakika üste bir çıkayım arkadaşlar, olayı anlayayım ilk. Yani ilkim. Evet Arya, sen niye e, iyi kavga var diyorsun? Çekiliş petine. E, Toka X'te. Neyse. Abla çok güzel gidi çok güzel gidiyor abla. Senin nasıl gidiyor? Yani iyi. Ödev veriyorlar. Bizim okul daha üç gün var. Azerbaycanlı mısın? Bu arada arkadaşlar son, son videolarımı beğenebilir misiniz? Son shorts videolarımı. Çünkü birazdan açabilirsem yayın, e, ekran kaydı olan yayın açabilirsem falan çekiliş şartını onu yapacağım. Allah bize. Ha Arya gelmişsin. Arya sen niye orada kavga var yazıyorsun ha? Kavga çıkarmaya çalışıyorsun. Toka X'te şu an çekiliş yapmıyorum ama e, kanıtım. Motorcu ben onu attım, hemen geri silmek zorunda kaldım. Kanıtım var ama. Kanıtı göster. Kanıt e, hemen topluluğuma gel, tamam mı sen? Arkadaşlar ben yayını kapatacağım bir. Sonra geri tekrardan deneyeceğim. Olmazsa da siz son uzun videomdaki çekilişe şey yaparsınız. Hemen bak ama, tamam mı Azra? Hemen bak. Ee, Okul başladı. Sadece tatil oldu. Hoş geldiniz. Arkadaşlar e, çekilişe katılmak isteyenler, ben bu şekilde bir çekiliş yapabilirim yani. Direkt ekran kaydı olan çekiliş şeyine şey de bir problem olduğundan dolayı açamıyorum. Ama çekiliş yaparsam arkadaşlar farklı cihazdan isimlerinizi söylerim. E, İşte bunu aldım, bunu aldım, e, şunu aldım, bunu aldım. Toplulukta var kanıt. Eee Arkadaşlar ben bir gideyim, siz benim e, videolarımı beğenin. E, abla çekilişi olacak yaparsan. Evet, eğer yapamazsam arkadaşlar, yayın açamazsam son uzun videomda çekiliş var. Ay, öyle dedik. Hızlı ol artık. Tamam, hemen atıyorum arkadaşlar.